O çocuklara öyle bir hayat dersi vereceğim ki.
Amcaoğlu ben telefonda bir sıfırı eksik diyormuşum. Bu ne ya?
Üzgün gördüm seni Ciritçi Abdullah.
Dünya ahiret unutamayacaklar.
Şükrünü eda edemediklerimize, üzüntüm kıymetini bilmediklerimize.
Kız hatırlıyor mu? Biz okuldayken çuval yarışması yapmışlardı.
Hatırlamaz olur muyum? Ben kazanmıştım hatta.
Ben de Selami Ferses'im. Bu sene unutulmaz bir bayram eğlencesi yapacağım.
Olur mu öyle şey hayatım? Ben kazandıydım ya.
Siz yanlış hatırlıyorsunuz kızlar. O yarışmayı ben kazanmıştım.
Hadi bakalım hodri meydan.
Ve bayramlar bunun için var. Birlik olmak için var. Bizi birbirimize yaklaştırmak için. Bir olmak için.
Selamünaleyküm. Hayırlı bayramlar ev ahalisi. Ben geldim.
İçtiğim suyum zehir, hayatın tadı yok.